Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar sofralarınıza çok yakışacak, misafirlerinize de çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis trileçe tarifim var. Trileçemi hazırlarken içerisinde hiç süt kreması kullanmadım. Lezzetinde hiçbir fark yoktu arkadaşlar. Bu şekilde de denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hemen tatlımızın yapımına geçelim. Ben öncelikle tatlımın karamel sosunu hazırladım. Karamel sosumuzun iyice soğuması gerektiği için ilk önce bunu hazırlamayı tercih ettim. Bunun için uygun bir tavamın içerisine 1,5 su bardağı toz şekerimi alıyorum. Ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte şekerimin erimesini sağlıyorum. Şekerinizin yanmamasına dikkat edelim. Bu şekilde arada bir karıştırarak şekerimizi eritelim. Karamel sosunuzu bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Şekerim videoda gördüğünüz gibi tamamen bu şekilde eridi. Ocağımın altını kısıyorum ve içerisine 1 su bardağı soğuk suyumu ilave ediyorum. Suyumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu şekilde olması sizi korkutmasın. Daha sonra eriyor. Suyumu ilave ettikten sonra tekrar ocağımın altını orta ateşe getiriyorum ve içerisindeki şekerin erimesini sağlıyorum. İçerisine eklemiş olduğum su miktarı 1 su bardağı 300 milim. İçerisinde hiç topak kalmayacak şekilde şekerim eridi. Ben de bu arada nişastalı karışımımı hazırladım. Nişastalı karışımım için 1,5 su bardağı süte 1 dolu yemek kaşığı nişastamı koyup karıştırdım. Daha sonra bu karışımımı karamel sosumun içerisine ilave ediyorum. Bu şekilde karıştırıyorum ve kaynayıp koyulaşana kadar karamel sosumun pişmesini bekliyorum. Nişastalı karışımımı eklerken kullanmış olduğum bardağımın ölçüsü 200 milim. 200 milim bardakla 1,5 su bardağı süt ve 1 yemek kaşığı dolusu nişasta kullandım. Buğday nişastası kullandım. Nişasta fark etmez arkadaşlar. Karamel sosumu hazırladım. Rengi ve kıvamı harika oldu arkadaşlar. Bir kenara alıyorum ve iyice soğuması için bekliyorum. Artık kekimi hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir kabımın içerisine 4 adet yumurta akımı aldım. Üzerine 1 çay kaşığı kadar tuzumu ekledim ve çırpıcım ile çırparak yumurtamın köpürmesini sağlıyorum. Yumurtalarımın beyazını ve sarısını bu şekilde hazırlamayı tercih ettim.
Yumurta aklarımı bu şekilde köpük köpük olana kadar çırpıyorum ve bir kenara alıyorum. Daha sonra diğer kek hamurumu hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir kabımın içerisine 4 adet yumurta sarımı aldım. Üzerine 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şekerimi ilave ettim. Çırpıcım ile şekerim eriyene kadar güzel bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Kullanmış olduğum bardağımın ölçüsü 200 milim. Yumurta ve şekerim bu şekilde beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpmaya devam ettim. Bu aşamaya geldikten sonra içerisine yarım çay bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Bir miktar daha karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra içerisine bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu ve unumu eklemeye başlıyorum. Ben bu ölçülerle hazırladığımda toplamda 1,5 su bardağından 2 parmak eksik un kullandım. Kullanmış olduğunuz unun miktarı değişiklik gösterebilir. Bu yüzden yavaş yavaş da ilave edebilirsiniz. Unumu da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde güzelce karıştırdım. Artık yumurta aklarımı içerisine ilave edeceğim. Hazırlamış olduğum yumurta aklarımdan yarısını kek hamurumun içerisine alıyorum. Spatulam ile bu şekilde alttan yukarı doğru karıştırarak ikisinin birbirine karışmasını sağlıyorum. Bu aşamada kek hamurunuzu öldürmeden karıştırmaya özen gösterin arkadaşlar. Çok fazla ezmeden bu şekilde alttan yukarıya olacak şekilde karıştırıyorum. Daha sonra kalan yumurta aklarımın hepsini içerisine ilave ediyorum ve güzel bir şekilde fazla ezmeden karıştırıyorum. Kek hamurumun çok güzel bir kıvamı oldu. Ben tatlımı hazırlamak için bu şekilde büyük boy kare borcam kullandım. Sizler isterseniz farklı borcamlarda kullanabilirsiniz. Yuvarlak borcam da bu tatlıya olur arkadaşlar. Borcamın tabanına yarım yemek kaşığı kadar margarin veya tereyağımızı alalım. Fırçamız ile güzel bir şekilde borcamımızın her yerini yağlayalım. Daha sonra hazırlamış olduğumuz kek hamurumuzun hepsini borcamımızın içerisine ilave edelim.
Kek hamurumun hepsini borcamın içerisine aldım. Spatulam ile güzel bir şekilde üzerini düzeltiyorum. Kekimin daha güzel kabarması için üzerini düzelttikten sonra tezgahıma birkaç kez vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış 190 derecelik fırınımda yaklaşık 30-35 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Pişirme süresi değişiklik gösterebilir. Kekim pişerken ben de kekimi ıslatmak için süt şerbetimi hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir kabımın içerisine 2,5 su bardağı süt ve 2,5 yemek kaşığı toz şekerimi alıyorum. Şekerim eriyene kadar bu şekilde karıştırıyorum. Ben bu şekilde karıştırarak şekerimi erittim arkadaşlar. Sizler isterseniz sütünüzü bir miktar ılıtıp o şekilde de şekerinizi ilave edebilirsiniz. Ama sütünüz kaynamasın. Kekim fırından çıktı ve bir 15 dakika kadar ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Daha sonra bir çöp şiş yardımı ile kekimin üzerine bu şekilde deliyorum. Kekimin daha iyi ıslanması için bu işlemi yapıyorum. Hazırlamış olduğum süt şerbetimin hepsini kekimin üzerine döküyorum. Süt asla fazla gelmiyor. Gördüğünüz gibi hemen sütünü çekiyor. Bu ölçüler ile hazırladığımızda bu süt şerbeti tam yeterli geliyor arkadaşlar. İçerisine krema kullanmadım. Bu şekilde lezzeti de aynı oluyor. Sütümü ilave ettikten sonra sütünü iyice çekmesi için bekliyorum. Bu arada krem şantimi hazırlamaya geçiyorum. Krem şantim için uygun bir kabımın içerisine bir paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütümü alıyorum. Krem şantim katılaşıp koyu bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Yaklaşık 7-8 dakika kadar çırptım. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Kekim iyice soğuduktan sonra hazırlamış olduğum krem şantimi kekimin üzerine alıyorum. Krem şantimden 2 yemek kaşığı kadar üzerini süslemek için ayırdım arkadaşlar. Krem şantimi kekimin üzerine aldıktan sonra spatulam ile her yerine eşit miktarda gelecek şekilde güzel bir şekilde düzeltiyorum. Bu aşamada kekinizin iyice soğumuş olmasına dikkat edelim. Kekimiz sıcak olursa krem şantimiz eriyip dağılabilir.
Spatulam ile güzelce krem şantimi tatlımın üzerine düzeltiyorum. Bu aşamayı da tamamladıktan sonra hazırlamış olduğum karamel sosumu tatlımın üzerine ilave ediyorum. Karamel sosum da iyice soğudu arkadaşlar. Bu şekilde karamel sosumun hepsini tatlımın üzerine ilave ediyorum. Karamel sosumun rengi ve kıvamı tam istediğim gibi oldu. Ben karamel sosumu döktükten sonra krem şantimi tatlımın üzerine bir buzdolabı poşetinin içerisine koyarak uzun şeritler halinde sıktım. Daha sonra bir çöp şiş yardımı ile şekil verdim. Bir aksilik yaşadığım için sizlere dilimlemiş olduğum ve tadım yaptığım videolarım silinmiş. Üzerine süslemiş olduğum videom da silinmiş. Bu aşamaları sizlere gösteremedim. Süt kreması kullanmadan hazırlayabileceğiniz nefis bir trileçe tarifi. Bu şekilde denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da bizi destekleyebilirsiniz.